İsmim Burak Kocaer.
Ben Berk Saatçioğlu,
Ben Doğa Çabakçor.
İç mimarlık üzerine çalışıyorum.
İç mimarım.
İç mimarım.
otuz yaşıma kadar müzikle uğraştım. Ya aslında müzikle iç mimarlığın ben birbirinden çok uzak olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Çünkü ikisi de aslına bakarsanız sanata ve bir şeyler oluşturmaya dayanıyor. Sonra kardeşim de iç mimar. Kardeşim kanıma girdi. Onun vesilesiyle ben de eğitimini aldım, iç mimar oldum.
Biraz açıkçası şartlar beni buna yönlendirdi. Okuduğum bölüm hem endüstriyel ürün tasarımı üzerine hem iç mimarlık üzerineydi ve benim hayalim de hep yat, tekne tasarımı üzerine, kabuk tasarımı üzerineydi. Gördüm ki iç mimari üzerine çalışmak beni daha çok heyecanlandırıyor. İşin içerisinde hayal ettiğimiz şeyin uygulanabilir olması ve uygulandıktan sonra bana verdiği o haz iç mimarlığa yöneltti beni.
Bu mesleğin hani en sevdiğim yanı bir şeyler üretebiliyor olmam, bir şeyler tasarlayabiliyor olmam, olmayan bir şeyi var edip bunu yaşatabiliyor olmam. Gündelik hayatımda da olsun, profesyonel hayatımda da olsun, müşterilerimin veya çevremin görsel isteklerini karşılayabilmek, hayatlarını kolaylaştırabilmek. Yani bunlar beni çok mutlu ediyor açıkçası.
Aslında hiçbir şey ben para odaklı ya da maddi odaklı bakmıyorum. Yaklaşmadım da hayatım boyunca. Önemli olan benim için de kendimi huzurlu hissetmem, sevmemdi. İç mimarlıkta da daha çok böyle müşteri yanlı, müşterinin gözünden bakarak, empati yaparak bir şeyler oluşturmak, tasarlamak, onların beğenisini kazanmak. İşin sonunda da oluşturduğunuz şeyin takdir görmesi aslında beni bu meslekte tutan şeydi. E tabii ki işinizi doğru yaptıktan sonra da bir şekilde kazanıyorsunuz.
Bizim mesleğin esas noktası iki farklı grup arasında köprü olmamız. Yani bu müşteri ve de imalatçı dediğimiz iki grubun arasında köprü olmak. Onun dışında iç mimarlık Türkiye'de çok anlaşılabilen bir meslek olmadığı için değer verilmiyor. Çünkü yapıldı, yaptığımız, icra ettiğimiz iş dışarıdan görüntü şu. Ya bir boyacı da çağırsam bunu yapardık zaten. Ama onun hep arka planı var. Yani imalattan hep mutfak dediğimiz kısımdan gelmek, oranın detaylarını bilmek, müşterinin yaşayacağı alanları veya kullanacağı alanları tasarlamak gerekiyor.
En başta tabii ki bu mesleğe bir ofiste başladım. Hatta birkaç ofiste çalışma fırsatı buldum. Freelance devam etmeye karar verdim. Bu tarafa geçme sebebim kendime daha çok şey katabilmekti. Daha fazla sorumluluk alıp her şeyi daha hızlı bir şekilde öğrenmek istememdi. Bu sürece girdim. Yaklaşık dört senedir de Devam ediyor bu bu şekilde.
Biraz aslında mimarın veya iç mimarın beklentisiyle alakalı. Freelance işlerde işin faturalandırma noktasında sıkıntılar çıkabildiği için genelde kâr marjları daha düşük oluyor. Ama hani işi resmiyete döktüğün zaman ciroları daha yüksek işlere girme şansınız oluyor faturada kesileceği için.
İşe ilk başladığım andan itibaren ben hep aslında kardeşimle beraber kendimize ait bir ofisimiz vardı. Şu anda da kendimize ait bir firmada çalışıyoruz. Kendine ait bir şey yapmak şu noktada iyi, özgürce tasarlayabiliyorsunuz. Sizi sınırlayan bir şey yok. Yapabileceğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Belki başka bir firmada çalışsanız mecbursunuz. Onların modellerine sadık kalmak zorundasınız.
Benim bakış açıma göre dekoratörler adı üzerine, yani tamamen dekorasyon üzerine yoğunlaşan kişiler. Yani mekanın renk algısı, içeride kullanılacak mobilyalar, diğer dekorasyon ürünlerine karar verebilirken iç mimarın buradaki pozisyonu biraz da teknik bilgiye dayalı. İşin içerisinde çünkü sadece dekorasyon değil, elektrik tesisatları geçiyor, havalandırma tesisatları, mekanik dediğimiz kısımlar da devreye giriyor. İmalat konusunda iç mimarların daha tecrübeli olduğuna inanıyorum. Bir tanesi makyaj yaparken bir tanesi kabuktan alıp son hale getirebiliyor.
Ya öncelikle eğitim çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Bölümün zorlukları çok fazla. Uykusuz geceler vesaire vesaire. Ama sevmeye başlarsanız üstesinden gelinemeyecek şeyler değil. Hatta keyif bile alıyorsunuz yani bundan. İmkanlar doğrultusunda tabii ki çok fazla gezip görmek, deneyimlemek, bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum ayrıca.
İç mimar olmak isteyen insanlara tavsiyem şu olur. Eğer bir eğitimini alıyorsa bu işin, çok fazla böyle ders notlarına, derecelere takılmadan kendine ne katabiliyorsa üniversite sürecinde, üniversiteden hemen sonra mümkün mertebe işte hayata bakış açısını değiştirmesi lazım. Renklere başka türlü bakması lazım, uyumlara başka türlü bakması lazım. Kafanın sürekli aslında e, tasarım ağırlıklı çalışması insana fayda katar.
Pandeminin başlarında tabii herkes ne olduğunu bilmediği için bir üç dört aylık bir stoplama dönemimiz oldu. Ama insanların tabii evde vakit geçirmesiyle başlayan hani evdeki eksikler veya evin dekorasyonundan veya evin içerisindeki problemlerden artık sıkıldığı için o tarafta bir dördüncü, beşinci aydan sonra hareketlenmeye başladı. Pandemi bu noktada bize yaradı diyebiliriz açıkçası.
Pandemiyi şöyle değerlendirmem lazım kendi işlerim açısından. Tabii ki biz aynı zamanda bir mağazayız. Mağaza olduğumuz için ne olursa olsun verdiğimiz reklam dönüşleri, sunum zamanları, telefon aramaları bunlar tabii ki çok ciddi bir şekilde etkilendi. Bir avantajımız şu, proje işleri yapıyoruz. Yaptığımız eski müşterilerimiz var, onların geri dönüşleri var, onların çevresi var. Yeni müşteri bulmakta zorlanmıyoruz ama en azından yaptığımız tasarımları sunabilecek vakit bulmaya çalışıyoruz.
Çok sosyal medya kullanmıyorum. Ne yazık ki diyeceğim. Ancak çok önemli bir kısmı olduğunu düşünüyorum bu pazarlamak anlamında yaptığınız işi. Şu anda hani bu zamana gelene kadar birazcık hani word of mouth şeklinde gitti. O ona söylüyor. İşte yaptığım bir yeri birisi görüyor. Benim de şöyle bir işim vardı diyor vesaire vesaire, bu şekilde gelişiyor.
Yaklaşık yedi senedir diyebilirim. Sosyal medyayı iyi bir şekilde kullandığımıza inanıyorum. Çünkü şöyle hayal edin, bir firmasınız, kendinizce güzel bir şeyler oluşturuyorsunuz ama bunu bir şekilde tanıtmanız lazım, insanlara göstermeniz lazım. Böyle böyle de zaten büyüyor, bir çığ etkisi oluşuyor.
Sosyal medyayı çok aktif kullanan birisi değilim. Bugüne kadar hani gelen işlerin hepsi referansla geldi. Tamamen müşterilerin tavsiyeleri üzerinden. Yani sosyal medya üzerinden reklamı çok doğru bulmuyorum.
Müşteriyle şu şekilde orta noktada buluşuyorum. Mesela bir ev yapıyorum diyelim. O insanın yaşantısını önce öğreniyorum. Ev halini, neler yapmaktan hoşlanıyor vesaire, ne kadar zaman geçiriyor evde. Kendisinin bana görseller vermesini istiyorum ki en azından ne tarz şeylerden hoşlandığını bileyim. Ondan sonra gidip evet bundan hoşlanıyormuş, ben bunu buraya koyayımdan öte bu hissiyatta ben daha farklı ne yapabilirim'e bakıyorum ve bu şekilde ilerliyorum.
İşin şu kısmı keyifsiz oluyor. Siz bazen istenileni tasarlıyorsunuz, üretime başlıyorsunuz. E, eve bir geliyor, ürünleri üretiyorsunuz. Aslında hiçbir hatanız yok bu noktada. Müşterinin ben işte hayal ettiğim gibi görmedim, hayal ettiğim gibi değilmiş demesi sizin de hayal kırıklığınıza dönüşüyor.
Yıllık olarak benim şirketimin cirosu iki iki buçuk milyon bandında. Masraf olarak da aşağı yukarı yıllık benim masrafım alt taşeronlarımla beraber bir, bir buçuk bantlarını buluyor. Net kâr marjımız da bütün vergiler çıktıktan sonra iki yüz bin lira civarlarında oluyor.
Bir mağazanın işletme giderleriyle beraber seksen doksan bin lira civarında bir maliyeti oluyor aylık. Hiç iş yapamadığınızı düşünürseniz bunu karşılamak zorundasınız. Bu insanı kamçılayan bir şey. Her ay başı tekrar start veriyorsunuz aslında. Bilgisayara restart atar gibi siz de kendinizi restartlıyorsunuz. Normal şartlarda gerçekten iyi reklam verilmiş bir firma, iyi işler yapan, referans dönüşleri de olan bir firma aylık ortalaması beş yüz ile yedi yüz elli bin lira civarında gitmesi lazım. Bizim hedeflerimiz de bu doğrultuda ilerliyor. Biz de aylık bazda bunları yakalamaya çalışıyoruz.
Net bir gelirim olduğunu söyleyemem. Yani aylık bazda ortalama bir şey söyleyebilirim tabii ki. Ortalama net karımı aylık otuz otuz beş bin lira civarı düşünebiliriz. Onun dışında giderlerimse tabii ki freelance bir iş yürüttüğüm için işte ev kiram, gene ev giderlerim veyahut araba yolculuklarımın giderleri vesaire vesaire bunları koyarsak o da herhalde bir sekiz bin lira, dokuz bin lira falan vardır. Bu şekilde.